Kök 3'ler gitti. 9'u 3'e böldüm. Cevabımız 3 olmuş oldu. Selam arkadaşlar, ben Hasan Öztürk. Bu videomuzda köklü sayılar soru çözümü yapacağız. İsterseniz direkt videoya başlayalım. Kök x eksi kök y eşittir kök içinde x artı y eksi 1 olduğuna göre x çarpı y'yi sormuş bize. Bakın köklü ifadeden kurtulmak için her iki tarafın da karesini alırsak kök x eksi kök y'nin karesi, şöyle tekrar yazayım aşağıda, eşit kök x artı y eksi 1'in karesi. Her iki tarafın karesini alıyorum. Şimdi buranın karesini alırsak birincinin karesi kök x'in karesi x oldu. Eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2 kök x çarpı y. Dereceler eşit olduğu için bakın bu şekilde çarpabiliyoruz. Artı ikincinin karesi, yani kök y'nin karesi de y oldu. Eşitmiş, bakın direkt kökten kurtulacağız burada. Kökün derecesi 2 olduğundan 2 bölü 2'den 1 gelecek. Yani x artı y eksi 1'e eşit olmuş oldu. Bakın bu x ile bu x gitti. Bu y ile bu y gitti. Eksi 2 kök x y'miz eşit oldu eksi 1'e. Eksiler gitti. 2 kök xy eşit 1. Kök xy 2 buraya bölü olarak geçti. Karesini alırsak her iki tarafın. Karesini aldık. Kökten kurtulduk. O zaman xy'miz 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4'e eşit oldu. Bize zaten x çarpı y'yi soruyordu. Cevabımız 1 bölü 4 olmuş oldu. Şimdi bir diğer çıkmış sorumuzdaysa x çarpı kök içinde 1 bölü x eksi 1 bölü x kare eşit 1 bölü 2 olduğunu biliyoruz. X kaçtır demiş. İlk önce kök içini bir paydaları eşitlersek. X kareye ulaşmak için ben burayı x ile çarptım. Buraya dokunmuyorum. Geldim aşağıda yazdım. X ile çarptım. X bölü x kare eksi 1 bölü x kare eşittir 1 bölü 2. Şimdi içerideki işlemi bir toplarsak kök içini bir topluyorum bak. X eksi 1 bölü x kare oldu. Kök içinde çarpı x'i var bir de eşittir 1 bölü 2'ye. Konu anlatımında bahsetmiştik. Kök içinden x kareyi nasıl çıkaracağız? Bakın kareli ve kökün derecesi de 2 olduğu için x karemiz dışarı bölü x olarak çıkacaktır. Yani x çarpı 1 bölü x olarak çıktı x karemiz. X üzeri 2 bölü 2'den 1 bölü x oldu. Çarpı kök içinde x eksi 1 kaldı. Bu da eşitmiş 1 bölü 2'ye. Şimdi x'lerimiz gitti. Kök x eksi 1 eşit 1 bölü 2'ymiş. Ben kökten kurtulmak istiyorum. O zaman her iki tarafın da karesini alırım. Öyleyse bakın kökten kurtuldum. X eksi 1 eşit 1 bölü 4. Öyleyse x eşit eksi 1'i sağ tarafa attım. 1 artı 1 bölü 4'ten 5 bölü 4 olarak bulmuş oluruz x'i. Cevabımız 5 bölü 4 olmuş oldu. Bu birinci yöntemimizdi. Bir diğer yöntemde çok daha kolay olan, bakın komple çarpım durumunda olduğu için komple karesini alırsak her iki tarafında bu şekilde kökten kurtulabiliriz. Kolaylıkla çıkacaktır bu şekilde de. Şimdi bir diğer çıkmış sorumuzdaysa küp kök içinde 2 çarpı kök 54 bölü kök 2 işlemin sonucunu sormuş bize. Bakın bu tarz sorularda ortak bir dereceden yazmaya çalışarak işlemlerimizi ona göre yapacağız. Şimdi derecelerimiz farklı olduğundan ilk önce ben şu 2'yi karekök içerisine alırsam küp kökü yazdık. 2'yi içeri sokuyorum bakın. Derecesi 2 olduğundan 2 üzeri 2 olarak girdi, çarpı 54'ümüz var. Bölü kök 2.
Eşittir. Karekökten kurtulmak için bakın ne yapıyorum. 3 çarpı 2. Karekökten kurtuldum. Kökün derecesi 3 çarpı 2'den 6 oldu burası. Derecesi 6 olmuş oldu. Karekökten kurtuldum. 2'nin karesi çarpı 54 bölü. Burası da kök 2 idi zaten. Şimdi işlemime devam ediyorum. 2'nin karesi çarpı 54 bölü. Bakın payın derecesi 6, paydanın derecesi de 2. Ben ikisini de ortak dereceden yazmaya çalışırsam paydanın derecesini de 6 yapmaya çalışıyorum. Paydanın derecesini ben nasıl 6 yaparım? Bakın kök 2 neydi? 2 üzeri 1 bölü 2. Paydadaki bizim kökümüzün derecesiydi. Ben burada da kökün derecesini 6 yapmak istiyorum. O zaman ben paydaya geldim, 6'yı yazdım. 1 bölü 2 eşittir bir şey bölü 6. Payımız ne olsun ki 1 bölü 2 eşit olsun? 3 olacaktır. O zaman içerisi de 2 üzeri 3 oldu. En son derecelerimizi eşitledik. Bakın aynı kök içinde yazarsak 2'nin karesi çarpı 54 bölü 2'nin kübü. Bu şekilde yazabiliyoruz. Bakın dereceyi eşitledik. Aynı cinsten yapmış olduk. İç tarafı çarpanlarına ayırırsak kökümüzün derecesini yazdık. Çarpanlarına ayırırsak 54 27 çarpı 2'den 3'ün kübü çarpı 2'dir. 3 üzeri 3 çarpı 2. Yani 2'nin karesi çarpı 2 üzeri 1 çarpı 3'ün kübü bölü 2 üzeri 3 vardı. Üslü sayılardan biz neyi biliyorduk? Tabanlar aynıysa üstleri topluyorduk çarpma işleminde. O zaman 2 artı 1'den 3 oldu. Üstler çarpı 3 üzeri 3 bölü 2'nin kübü vardı. Kökün derecesi de 6. Paydadaki üssümüz yukarı nasıl geçiyordu? Eksi alarak. 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri eksi 3 olarak geçti. Yani burası 0 oldu. 2 üzeri 0'dan burası 1'e eşit olacak. Çarpı 3 üzeri 3. Bir de 6. dereceden kökümüz vardı. Bu da neye eşit olacaktır? Bakın burası 1'di. 1'i yazmıyorum. 1 çarpı 3 üzeri 3'ten kök 6. Üslü sayı olarak yazarsam bunu ne yapıyorduk? İçerisinin derecesi 3 bölü kökün derecesi 6'dan 3 üzeri 1 bölü 2. Paydadaki 2 neydi? Kökümüzün derecesiydi. İçerisi derecesi 1'di. Yani kök 3'e eşit olmuş oldu. Cevabımız kök 3'tür. Bir diğer sorumuzda A eşit kök 2 artı kök 45, B eşit kök 5 artı kök 18, C de kök 8 artı kök 20 olduğuna göre küçükten büyüğe doğru sıralamayı sormuş. İlk önce hepsini en basit haliyle bir yazmaya çalışalım. A'yı kök 2'ye dokunmadım, zaten basit halde duruyor. Kök 45 de 9 çarpı 5'ten kök içinde. 9 nedir? 3'ün karesi çarpı 5. Kök 5 kökün içinde kaldı. 3'ün karesi de 3 olarak kökün dışına çıkar. Yani burası 3 kök 5 oldu. Öyleyse kök 2 artı 3 kök 5'e eşitmiş A'mız. B'yi de aynı şekilde çıkartırsak. Kök 5 zaten en sade halidir. Artı kök 18 dışarı nasıl çıkar? 3 kök 2. Yani 9 çarpı 2'den 3 kök 2 diye çıkar. C'miz de kök 8 dışarı 2 kök 2 diye çıkar. Artı kök 20 de 2 kök 5 diye çıkar. Aşağı temiz hallerini bir yazayım ben. A eşit kök 2 artı 3 kök 5. B eşit kök 5 artı 3 kök 2. C eşit 2 kök 2 artı 2 kök 5. Bakın kök 2 var, kök 5'li bir şey var. Kök 5, kök 2. Hepsinde kök 2 ile kök 5'ler ortak. O zaman şu şekilde yazarsam ben A'yı. Kök 2 artı kök 5 artı bir de 3 kök 5 olduğundan kök 5 artı 2 kök 5'ten bakın ortak olan kısım hepsinde kök 2 artı kök 5'tir. Burada da kök 5 artı bakın 1 kök 2 artı 2 kök 2 daha var. Ortak olan kök 5 artı kök 2. C için de aynı şekilde kök 2 artı kök 5 artı 1 kök 2 daha var artı 1 kök 5 daha var. Şimdi ortak olanlar bunlar zaten. Şunları hepsini bir çıkartırsak kıyaslamayı bunlar üzerinden yapacağız. Hangisi daha küçüktür diye sormuş bize. 2 kök 5 ve 2 kök 2 arasında hangisi daha küçüktür? Kök 2 kök 5'ten daha küçük olduğu için bir kere ben B küçüktür A derim. C ile de B'yi bir kıyaslayalım bakalım. Kök 2 artı kök 5 2 kök 2'den daha büyük bir sayı olacaktır. Bakın şunu şu şekilde ayırırsak 2 kök 2 kök 2 artı kök 2. Burası zaten kök 2 artı kök 5. Bakın kök 2'ler ortak, kök 2'ler bir gitsin. Sonra kalan kök 2 ile kök 5 değil mi? Hangisi hangisinden daha küçük olacaktır? B C'den daha küçük olacaktır. B C'den de küçükmüş. B hem A'dan hem C'den küçük ama A ile C arasında nasıl bir bağlantı olduğunu bilmiyoruz. O yüzden A ile C'ye ayrı ayrı bakacağım. 2 kök 5 neye eşittir? Kök 5 artı kök 5 değil mi? Bakıyorum kök 2 artı kök 5'ten ortak olanlar kök 5'ler biri gitti. Kök 5 kök 2'den daha büyük olacağı için A C'den daha büyüktür. A büyük C yani C küçük A diyebiliriz. Şurayı toplarsak şunu da alalım. B küçük C, C de A'dan küçükmüş. Bu şekilde küçükten büyüğe doğru sıralamış oluruz. Bir diğer çıkmış sorumuzda kök 48 artı kök 75 bölü kök 108 eksi kök 27'nin cevabını sormuş bize. Kök 48'i ben ne olarak biliyorum? 16 çarpı 3 kök içinde. 16 çarpı 3 kök içinden nasıl çıkar? 16 4'ün karesi olduğundan 4 olarak çıkar. 3 ise kök içinde kalır. Aynı şekilde diğerlerini de düşünürsek kök 75'te 5 kök 3'e eşit olacaktır. Payı bir yazalım o zaman. Kök 48 neydi? 4 kök 3 artı kök 75 de 5 kök 3'tü. Bölü kök 108 dışarı nasıl çıkar? 36 çarpı 3'ten 6 kök 3 olarak çıkar. Yani kök 108'imiz 6 kök 3'müş. Kök 27 ise 3 kök 3 olarak çıkacaktır. Eksi 3 kök 3 eşittir. 4 kök 3 artı 5 kök 3'ten 9 kök 3 bölü 6 kök 3 eksi 3 kök 3'ten de 3 kök 3 kaldı. Kök 3'ler gitti. 9'u 3'e böldüm. Cevabımız 3 olmuş oldu. Burada eşlene ile çarpmadık. Direkt kök dışına sayılar nasıl çıktıysa o şekilde toplayıp böldük. Oradan da cevabımızı bulmuş olduk. Son sorumuzdaysa x ve y pozitif gerçel sayıları için x eksi y bölü x kök y artı y kök x eşit 1 bölü kök x eşitliği sağlanıyor. Buna göre x bölü y oranını sormuş. Şimdi burada eşlenekle çarparsak işlem kalabalığı olacağından ben gelip kök x'e a demek istiyorum ki köklü sayılardan kurtulalım. Aynı şekilde kök y'ye de b diyorum. Kök x eşit a ise karesini alıyorum bakın.
X'imiz a kare. Aynı şekilde buranın da karesini alırsak y'miz b kare olacaktır. Gelip ben bunları yerine koyarsam x yerine a kare yazıyorum. A kare, y yerine b kare yazıyorum. A kare eksi b kare bölü paydayı yazıyorum. X yerine a kare, kök y yerine de b yazdım. Artı y yerine b kare, kök x yerine de a yazdım. Bu neymiş? 1 bölü kök x'e. Kök x'imiz neydi? A'ydı. Şimdi bunu düzenlersek a kare eksi b karenin ben ne olduğunu biliyorum. A eksi b ile a artı b'nin çarpımı olduğunu biliyorum. Burada ortak olan bakın neyimiz var? A b'ler ortak değil mi? O zaman ben AB parantezini alırsam AB parantezinde buradan A geldi. Artı buradan da B geldi. Eşitmiş 1 bölü A'ya. Ortak olan neler var? Bunlar gitti. Pay ve payda da A artı B'ler gitti. Şurayı bir tık daha düzenlersek A eksi B bölü AB eşit 1 bölü A'ymış. İçler dışlar yaparsak A eksi B ile A'yı çarpıyorum. A kare eksi AB eşit AB'ymiş. A kareyi yalnız bırakırsak A kare eşit 2AB oldu. Eksi AB'yi karşıya attık. Bir A gitti buradan. Buradan A gitti. Öyleyse A eşit 2B oldu. A eşit 2B'ymiş. Biz A'ya ne demiştik? Kök x eşitmiş 2 çarpı B'ye de kök y demiştik. Öyleyse x bölü y oranını soruyor. Kök y'yi ben paydaya yazarsam kök x bölü kök y eşitmiş 2'ye. Bize x bölü y'yi sorduğu için her iki tarafında karesini alırsak şuradan devam ediyorum. Köklerden kurtulmuş olduk. X bölü y eşit 2'nin karesinden 4 olacaktır. Evet arkadaşlar, bu videomuzda köklü sayıları işleyerek bir videomuz daha bitirmiş olduk. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmadıysanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aklınıza takılan herhangi bir soru için de aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.